Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bahçedeyim yine. Sıcak, aşırı bir sıcaklık var. Şu anda bahçelere gezmeye başladım artık. Ektik, bir süre oldu. Şu anda verim konusunda domatesler daha yeni yeni oluşacak biberlerle. Salatalıklarda çiçeklenme var. Salatalıkları 3-4 gündür de yemeye başladık. Yani sulama, damlama sistemiyle yapıyoruz. Fasulyeler de var çiçek. Daha dökmedi. O nedense onun bir çözümü illaki bulunur. Kabaktır, salatalıktır. Bunlar da yemeye başladık. Hatta gösterelim salatalıktan. Ay ay. Neredeydi? Heh. Aha. Yavaştan başladık. Belledik. Ekim sürecini videoya çekemedik. O ayrı bir dava da. Yetiştiremedik işlerden. Kendi işime koşuyorum. Fok tamircilik yaptığım için bir yandan yetişilmiyor. Buraya babam gibi ilgileniyor. Onlar da video çekmezler benim gibi. Kelemlerimiz burada. Kabaklarımız burada aynı şekilde. Onlar da büyümeye başladılar. Bu sene verim konusunda biraz sıkıntılıyız. Nasıl sıkıntılıyız? Soğuklar bizi güzel bir şekilde pert etti, yaktı. Elma konusunda bir elmamızda problemimiz yok. Elmalarımız var. Kiraz olsun yandı. Cevizler, fındıklarda yanık var. Onun haricinde üretim konusunda bir eksiğimiz yok. Hani şu anda sebzeden bir verim bekliyoruz. Mısırlar aynı şekilde büyümeye başladılar. Fındık ve ceviz konusunda eksiyiz bu sene. Yok yani, yandı. Aa, şurada iki tane varmış fındık, yalan söylemiş gibi olduk ya. Tüh. İki tane şurada var. İşte yani gördüğünüz üzere soğukta biraz bizim zararımız oldu. Bir gün kar yağdı Nisan'da. Bir kar yağdı tam çiçek açtığı zaman. Bir ayaza bir çekti. Her tarafta olunca ayaza bir çekti. Bizim sebze meyve gitti. Şeftaliler de yandı. Kabaklar burada. Fasulyeler yine. Bak kabaklarımız şurada zaten olmaya başladı. Birkaç gündür yedik zaten kabak. Salatalık yemeye başladık. Kabaklar.
A kalite abi, kendimiz yetiştiriyoruz. Doğalından olsun. Öyle suniye gerek yok. Bu iş sadece ben değil, bütün kişi yapıyor. Herkes neyin nasıl olacağını bilir zaten. Biz atadan böyle gördük. Damlamaya geçeli biz tam 3 sene oldu. Nasıl 3 sene oldu? Nasıl oldu? Güzel soru. Ben askerdeyken, tabi askere gitmiştim. Askerdeyken bu damlama sistemini kurduk biz. Ben askerdeyken damlama sistemi kurulmuş. Yani dayı oğlum babamdan çekmiş damlamayı. Demiş sürekli salma su yapıyoruz. Salma su da evin suyundan veriyoruz. Devlet suyu. Anlayacağınız üzere belediyeye bağlı olduğumuz için şehirde. Para yüksek, damlamada yüksek olmuyor mu? Damlamada yarım saat açarsınız. Göl artır geçer. Ama tam tersi salma suda saatlerce akıtmak zorunda kalıyoruz. Mesela buraya damlama çekmedik daha. Çekeceğim, buraya da çekeceğim de hattı nasıl geçireceğim onu düşünüyorum. Gördüğünüz gibi sabah burayı saldık. 5.30'da başladık sulamaya. Sıcaklar gelmeden 4-5 gibi. Yani gördüğünüz üzere şöyle çiçeklerimiz var. Güllerimiz. Yani bir elma olarak bir bunda var, bir de arka taraftakinde var. Yetiştireceğiz ya. Olacak. Nasipse. Mesela semizliklerimiz olsun. Semizlik yiyoruz. Salatalık, kabak yani bahçeden sürekli sabit. Yazın en güzel yenecek şey bu. Domatesler buradakiler çiçek açtı. Kelemler aynı şekilde. Kelemlerimizi bizim kediler kırdı. Bir de kedilerimiz var. <laughs> Öyle üzüm yapraklarımız. Üzümlerimiz de var bu sene, Allah şükürler olsun. Geçen sene de vardı. Bu sene de var. Hatta şöyle gidelim. Üzüm olanlara bir bakalım. Nane. O üzümler. Gördüğünüz gibi. Daha dün attım da sizi. Akşamdan sabaha nasıl devriliyorsunuz? Gözünüzü seveyim ya. Ya gerçi çok aşağı inmemiş şu taraf. Şunu bunu sokacak yer yok. Neyse, yapacak bir şey yok. Şuradan çıkalım hemen. Oh. Elmalar. <laughs> Şehir merkezindeyiz biz yani. Gördüğünüz üzere. Şehir merkezinde olduğumuz için de çoğu şey değişiyor. Armutlarımız var. Kışlık armutta bir tane vardı. Armutta.
Ya bu fotoğrafını mı çekti?
He.
Bakalım ya.
Olmaz mı?
He.
Olmaz mı? Çekmeyeyim mi?
Yiyormuş bakalım mı diyorsun çekti.
Tamam, göstereceğim birazdan.
Tamam.
Armut'ta iki tane var. <laughs> Dedem kendisi. Patronu. Şimdi mesela bir şeyde uygunsuzluk görsün. Olmaz. Şu anda bakın. Yaklaşık bir 10 dakika oldu. Videoyu çekmeden 10 dakika önce bir araba fırça işittim. Ve yaptığım iş. Azmanlarını, fışkınlarını kestirdi. Yapmadım diye bir araba laf işittim. Şimdi <laughs> böyle oldu. Kasaplık yine var. Bildiğiniz gibi. Hallettik. Yapacak bir şey yok. Cevizimizde maalesef bakıyorum şöyle var mıdır? Yukarılarında mı çok aşağılar yandıysa yukarıda belki vardır hesap yapıyordum da. Yanmadı. Yandı yani, yok. Benim hesabıma göre ben keşke o şey akşamlar diplerine az bir şey ateş yakıverseymişim. Dumanıyla o soğuktan atlatırmışım sabaha kadar. Yani çoğu kişi öyle yaptı. Ha, bizim hatamız orada oldu. Yapmadık. Keşke yapsaydık yani. İşte yakmadık. Kovada yakıverecektim. Hiç problemim olmayacaktı. Isınıp geçecekti. En azından yanmayı engelleyecektik. Birçok kişi tüplü sistem yapmış. Sabaha kadar duman vermişler. Arsasına kağıt yaktılar büyük ihtimal. Dumanla yakmayı önlediler. Çoğu kişinin videosunda gördüm. Donda yaptıklarını. Biz hatayı orada yaptık. Ya bize dolu vuruyor her sene ya doluya denk geliyoruz. Ya da böyle soğukta yanıyor. Şans. Allah nasip etmediği olmuyor. Yapacak bir şey yok. Burası da ikinci üzüm bağı. Hatta üçüncüsü. Burası göçtü. Bu tezgahı ben yaptıydım da. Dedem istediği şekilde. Yeniden değiştireceğiz bunu. Nerede bakan bizim ufaklıklar. Kız. Buraya gel. Pış pış gel. Boncuk. Boncuk. Herhalde gene gezmeye gitti. Ya aç kaldı. Aç da kalmadı. Yemeğini de koyuyoruz ama. Hanımefendiler görünmüyor. Lastiğe mi girdiniz lan yine sıcakta? Yok. Çıkarlar. Bir yerden çıkarırlar. Burası bizim garaj. Burada hem dedem deprem zamanı yapmış. Oturmak için içinde. Depremde. Biz daha yokmuşuz o zamanlar. Hem ev gibi hem de şey olarak kullanılabiliyor. Çatısının burada yollar yapılırken yapıldı. Şöyle kelemler. Tabii kediler kırmasaydı.
Kırdı. <laughs> Yapacak bir şey yok yani. Onlar da onu kırdı. Oynuyorlar. Çocuk yapacak bir şey yok. Bebek kedi ne alacak yavrum? 1, 2, şu taraf 3, 4 bağ var. Bu ilaç pompasından çok sıkıntı çekiyoruz. Böcek ilacı atacağız olsa. Mesela çantalı pompayı kullanmayın abi. Sürekli sap kırıldı. Ya şey kırıyor ya bir yeri dağıtıyor. Bundan acayip sıkıntı çekiliyor. Kimse bunu fark, herkes al değiştir diyor. Al değiştir, al değiştir sürekli 100 lira 200 lira 100 lira 200 lira vermektense dedim. Sen nasip olursa fuar falan kurulursa bakacağım. Bolda. Şu benzin ilaç pompaları var. Atan kendisi. Bu saplı değil. Böyle bu havayla atıyor, püskürtmeli. Bunlar basma değil de püskürtmeli olanı. Onlardan almayı planlıyorum. Nasipse bakalım. Eğer olursa çok avantajlı olacağım. Olmazsa yapacak bir şey yok. Uygun fiyata bir tane internette gördüm. Onu almayı planlıyorum. Aldıktan sonra onunla devam edeceğim. Yarım şişe benzin koyarım. Bütün her tarafı dolanır çıkarım. Uğraşmaktansa öyle bas sırtında gezeceğini onunla. Onunla gezersin. En azından kolun yorulmaz, şeyin yorulmaz.